Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Trabzon'da gerçekleşen Dünya Okul Sporları Olimpiyatlarında dünya üçüncüsü olan Manisa Büyükşehir Belediyesporlu judoculardan Mert Şişmanlar ve dünya beşincisi olan Büşra Çalışkan, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Palabıyık'ı ziyaret etti.
Merhaba.
Judo takımına verilen destek için teşekkür ederek sözlerine başlayan Milli Takımlar Antrenörü Serhat Temur şunları söyledi.
Güzel derecelere imza attığımızı düşünüyoruz. Çocuğumuz dünya üçüncüsü oldu. Kızımız dünya beşincisi oldu. 2020 olimpiyatlarına aday sporcular olarak seçildiler. Önümüzdeki aydan itibaren 4 senelik büyük bir yatırımın içerisine girecekler. Belediyemizin imkanlarıyla birçok noktaya taşındık. Yukarılara doğru çıkmaya devam edeceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Kazandıkları başarılar için oyuncuları ve teknik heyeti kutlayan Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Palabıyık ise şöyle konuştu.
Belediyespor'un yöneticileri de burada. Belediyespor'un yöneticileri de bilirler ki Cengiz Başkanım bu sporun içinden gelen bir insan, spora aşık bir insan. Elinden gelen her türlü yardımı, desteği yapıyor her branşta olmak üzere. Biz de meclis üyesi ve ekip olarak tam desteğiz. Bizlere böyle bir değeri yaşattıkları için onlara ayrıca teşekkür ederiz. Cengiz Başkanım adına da teşekkür ederim. İnşallah yani bizleri böyle şeylere alıştırıyorlar. Biz gerisini de isteriz diye düşünüyorum. Yani olimpiyat dediğiniz gibi kotaları, olimpiyatlarda bizleri temsil etsinler. Bizim çocuklarımız kürsüye çıksın isteriz. Sağ olun, var olun.
Manisa Büyükşehir Belediyespor oyuncusu ve aldığımız başarılarla göğsümüzü kabartan Mert Şişmanlar, son katıldığı Dünya Okul Sporları Olimpiyatlarında kazandığı üçüncülüğün yanı sıra 2016 yılı içerisinde çok sayıda başarıya imza attı. Şişmanlar, Ümitler 81 kiloda Türkiye Şampiyonluğu, Okullar Arası Gençler 81 kiloda Türkiye Şampiyonluğu, Sırbistan'da yapılan Balkan Şampiyonası'nda 81 kiloda Balkan ikinciliği elde etmişti. Ayrıca sporcumuz Macaristan Avrupa Kupası, Polonya Avrupa Kupası, Uluslararası Nazım Canca Avrupa Kupası ve Finlandiya'da yapılan Ümitler Avrupa Şampiyonası'nda ülkemiz ve takımımız adına mücadele etmişti.